Evet, Barcelona'nın sahilindeyiz. Güzel bir sahilmiş. Hani Türkiye'de çok sahil gördüğüm için onun hani çok güzel olabileceğini düşünmemiştim ama gayet güzel bir sahil. Kamerada arkada görünen o bakır rengi yer. Evet, Opi, Optimum, Opium, Opium. Hani e, club. Yazın tabii yıkılıyordur muhtemelen. Yani bu akşam bir bakalım orası nasıl diye. Birkaç tane kulüp var orada ve e, birinden çıkıp diğerine girebiliyorsun. İnternetten rezervasyon yaptığınız zaman listeye ekleniyorsunuz. Bir sıkıntı yaşanmıyor. Dün çok soğuktu Barcelona. Bu kadar soğuk olmadığı söyleniyor normalde. Bugün hava çok güzel. Bakalım. Bir de burada selfie çubuğu kullanan çok fazla insan yok. Ee, turistler az kullanıyor. Şaşırdım ben de. Turist çok var ama. Dün gece Luz, Luz de Gas, Diagonal e, Caddesi'ne yakın bir kulübe gittik kız arkadaşımla. Um, yaş ortalaması çok yüksekti ama on iki gibi bir grup çıkıyor. Canlı müzik yapıyorlar. Çok eğlenceli. Müzisyenler bile dans ediyor. Gayet eğlenceliydi. Sonrasında da kulüp tarzı. Alt katında da Latin müzikleri çalıyor ama yaş ortalaması çok yüksek. Yani bayan veya bay olarak yaş ortalaması yüksek. Ama Opium ve diğer kulüplerin yaş ortalaması daha iyiymiş. Daha genç varmış ama turist çokmuş. Yani yerli halk nereye gidiyor daha keşfedemedim ama yani orijinal İspanyol beyleri ve kızlarını görmek istiyorsanız zaten turistik bölgelerde bulmanız imkansız. Onlar buralarda değillermiş. Daha çok hani Barcelona dışında yaşıyorlarmış. Ama e, orijinal olan İspanyol erkeklerin arasında taksi şoförleri <laughs> ve e, turistik bölgelerde görev yapan polisleri sayabiliriz. Yani kulüplere çok relax gidiyorlar. Yani böyle e, giyinmiyorlar. Makyaj yapmıyor kadınlar zaten. Topuklu ayakkabı, çok küçük kısa topuklu ayakkabılar giyiyorlar. İşte yani Türk olduğunuzu belli ediyorsunuz buraya geldiğiniz zaman. Ben de gerçi salaş geldim. Çok fazla topuklu bir ayakkabı. Bir tane ayakkabı getirdim. Gündüz ve gece onu giyiyorum. <laughs> Benden beklenmeyen bir şey. Ee, salaş günlük giydiğim kıyafetlerle gidiyorum. Türkiye gibi değil. Ama gözünü seveyim Türk erkeklerinin arkadaşlar ya. O nezaket, o e, işte kadınlara davranışları çok farklı. Buradaki erkekler, dünyadaki erkekler diyeyim. E, yani e, bir ısmarlamak zor geliyor onlara. Öyle söyleyeyim size. Neyse, köpekler içindeyiz. Bye bye.